Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys çekeceğiz. Evet. Başlıyoruz. Evet, başlıyor. Evet arkadaşlar, bu tur çok heyecanlı olacağı benziyor. Gerçeği yeni başlıyor arkadaşlar. Vay! Hadi hadi hadi. Hadi. O benim kostümüme sahip başka bir karakter. Ay ay. Oh, oh, ah. Ya of ya. Ya en geride verdi beni gene ya. Lan lan lan. Ay. Hile açıp gideceğim ya. Ya of ya. Oh. Lan ilk turda öldüm ya. İlk turda öldüm. İlk turda. Yeter ya. Neyse arkadaşlar, o sadece tatsız bir kaza olduğu için sorun yok. Şimdi kazan kazanma hayallerimiz suya düşecek. Aa, aa, aa. Ya ben kazanma hayallerimin suya düşeceğini çok iyi biliyorum ya. Kazanamayacağız. <laughs> Abi nereye kara sürecek bu parkur ya? Evet. Dur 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 dur. Koş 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 koş. Dur dur. Koş koş koş. Hadi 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 hadi. Allah. Aa çok yakınız, çok yakınız. Hayır gitmeyin. Gitmeyin lan orospular. Heh, kazandık. Evet kazandık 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 da kazandık. Evet. Evet, sıradaki turumuz başlıyor arkadaşlar. Birazdan başlayacaktır. Evet. Turumuz böyle bir şey. Evet. Bu parkurdan geçebilir miyiz? Bence geçeriz ya. Abartılacak bir şey değil. Uydu mu lan bunlar? Hadi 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 hadi. Dur dur dur.
Hadi hadi hadi. Oy. You what? Evet, kazandık. Ya niye sonuncu turda fark oluyor ya? Siz siz nasıl bir adaletsizsiniz acaba? Ya of! Oğlum adamlar nasıl bir harita yapmış ya, of! Ah! Oğlum bu nasıl harita ya? Kesin kaybedeceğiz. Daha ikinci yere geçemeden kaybettik anasını ana. Ne? Ya bu şerefsiz o şerefsiz ka ka ya. Ya bu şerefsiz o şerefsiz kazandı. Ya konuşamıyorum artık sinirden. Ne? Of. Arkadaşlar bu videoyu paylaş paylaşmamı istiyor musunuz gerçekten ya? Neyse ben paylaş.